Net söylüyorum, %100 doğru bir bilgidir. İsterseniz açılır. Dünyada küresel bir cani çete yönetimi var. Bu ne Amerika, ne İngiltere, ne Almanya değil. Bu devletlerin üstünde bir çete var. Vatanı, devleti, milleti, inancı olmayan bir çete. Tanrı biziz diyenler. Ve bu çete dün kurulmadı. Çok eskilerden örgütlenip gelen bir çete bu çete. Bu çete ülkelerin finans, askeri, siyasi, medyatik, bürokrasi bünyelerinde örgütlü. Dünden bugüne değil, çok uzun yıllar öncesi, yüz yıllar öncesi. Bu çetenin sınırlarını çizdiği bir dünya var. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki dünya düzeni. Sınırlar belirlendi, ülkeler belirlendi, isimleri kondu, yöneticileri tayin edildi. Bunlardan birisi de Almanya. Almanya bir devlet değildir. Olur mu canım, saçmalama, çıkmışsın oraya. Değildir. Siz ordusu olmayan devlet gördünüz mü hiç? Almanya'nın Genelkurmay Başkanı, Hava Deniz Kara Kuvvetleri Komutanları kim? Almanya tamamen Amerika'nın bir üssüdür. Resmen 26, gayri resmi 170 küsür tane üssü vardır Amerika'nın Almanya'da, Hollanda'da. Hollanda, Danimarka, Almanya halklarının önemli bir kısmı Cermen'dir. İkinci Dünya Savaşı'nda Hollanda Krallığı'nın prensi Nazi subayı idi. Amerika Birleşik Devletleri'nin CIA İstihbarat Örgütü'nün kuruluş ve eğitim çalışmalarını Nazi subaylarına yaptırmışlardır. Yani
Bütün paradigmayı alt üst eden tespitler bunlar.
elbette bu ezberler bozulmalı. Gazete manşetleriyle hakikatin üzerine yürüyemeyiz. Siz de zaten beni bunun için çağırdınız. Söylediklerim %100 doğrudur, belgelidir. Bunların her birisinin ayrı bir program konusu olduğunu biliyorum. Ve geliyoruz. Almanya bir üstür ve Almanya'yı ne başbakanı ne cumhurbaşkanı yönetmez. Üniversiteyi Koruma Kurulu yönetir. Üniversiteyi Koruma Kurulu'na da derin çeteleri bağlıdır. Öldürürler, yakarlar ve failleri de bulunamaz. Öyle Alman başbakanı falan filan istediğini yapamaz. Onlar ne talimatlarsa onu yapar. Yok sosyal demokrat, yok Hristiyan demokrat, tiyatrodur.
Tiyatrodur. Ve bir şey söylüyorum. Hitler Yahudidir.
Avusturya Yavuz.
Bir daha söylüyorum. Yahudidir. Macar Alfred Marcelko yazdı. Türkiye'den de 30 yıl önce Mustafa Akgün Bey yazdı bunları. Rothschild'ler, biraz evvel konuya değineceğiniz Rockefeller'ler o küresel çetenin şövalyeleridir. Kutupları, başı falan da değil.
Bir açabilir miyiz? Küresel çete derken kastınız nedir? Ya bugünkü dünyayı perde arkasında yönettiği iddia edilen küresel çete derken ne görüyorsunuz?
Evet.
Tarif eder misiniz bize?
Ederim ama çekinerek ediyorum, inanmazlar. Çünkü ezoterik bir olay. Açıklayayım mı bu programda?
Buyurun.
Yani seyircilerimiz buna inanamayabilirler. Henüz bu bilgilere hazır olamayabilirler ve programın ana eksenini kaybedebiliriz.
O teorik kısma girmeyelim. O Horasan noktasına gideceksiniz galiba.
Yok, hayır. Horasan noktası daha başka başka bir program konusu. Direkt dediğimiz örgütlenmenin aslında derinliğine denir bu küresel çete.
Ya bizim tapınak şövalyesi kapı...
Bunlar, Mahir Kaynak şöyle derdi izah ederken. Efendim şu anda Amerika'da evet ulusalcılarla evet küresel sermaye çatışıyor. Onun o küresel sermaye dediği işte o derin örgüttür.
İşte bugün Trump ulusalcı oluyor.
Trump,
Obama küreselci oluyor.
Obama ile Trump arasında değil, Obama Trump.
CIA.
Amerika'da en fazla devlet başkanının öldürüldüğü ülke Amerika'dır. Çünkü küresel çetenin senaryosunun dışına çıkan başkanı öldürdüler. Küresel çete, Türkiye kendisine küresel çetenin çizdiği senaryonun dışına çıkıyor. Buna mecbur oldu Türkiye. Bu olayı unutturma, onu anlatayım. Çok önemli bir kırılma noktasıdır. Bu bilinmedikçe hiçbir şeyi çözümleyemeyiz.
Ne zaman yaşanır kırılma noktası?
99-2000.
Ne 999'a gelelim gelelim.
Geldik. Türkiye parçalı yapılı, idare ediyoruz. 28 Şubat süreci, Erbakan indi aşağıya, senaryonun dışına çıkmıştı. D8'leri kurmak, küresel çeteye karşı ayrı örgütlenmeler, ortak havuz kurmak. Bizim bugün kurulan varlık fonunun benzeridir o, aynısıdır. Havuz sistemi falan, sen misin şeyin dışına çıkan?
Ki 6 aylık gibi bir sürede denklik yok.
Sen misin çıkan? Ve evet, darbelemeler, yani tehditler, şantajlar değişti. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir tek tabelası kaldı. 421 küsür milyar dolardır yurt dışına kaçırılan para. Bankalar iflas etti. Her şey iflas etti, ekonomi bitti, adliye bitti, güvenlik bitti, her şey bitti. Devletin bir tek tabelası kalmıştı. Durum şu, yürümekten aciz, Allah rahmet eylesin. Bülent Ecevit 700 milyon doları bulabilmek için Bolu vilayetimiz kadar Lüksemburg'dan bağış dilenmek zorunda kalmıştı. 2000 yılından bahsediyorum. 2000 yılı. Allah o günleri göstermesin.
Allah o sisteme, o vesayetin altına bir daha dönmeyi bize yaşatmasın. Olayı söylüyorum. 700 milyon dolar dilendi. Lüksemburg bağış verdi. Bolu bilimiz kadar. Türkiye o noktalardan geliyor. Mava okuyorlar. Acıları yaşadık. Ne oldu? Küresel çete Türkiye'nin sınırlarını değiştirmeye karar verdi. Lütfen bunu not edin, arşivleyin. Evet.
1999 yılında.
Ve Neokon, tapınakçı Neokon, Amerika Dışişleri Bakan Yardımcısı Mark Grossman Türkiye'ye talimatla geldi. Ve bu talimat etrafı yüksek duvarlar ve tel örgülerle çevrili kamu kurumlarında müzakere edildi. Ben o zaman Birlik Radyo'da da yönetici ve program yapıyordum. Milliyetçi subaylar sevinçle bana geldiler. Murat şunun tanıtımını yapalım. Neymiş o? Güneydoğu'yu Türkiye'den ayırıyorlar. Sınırlar değişecek demişti Gonzales Reis. Anası Müslümandır Gonzales'in. İhbar etti sınırlar değişecek diye ve görevden alındı zaten. Güneydoğu'yu Türkiye'den ayırıyor tapınakçı küresel çete. Bunun yerine İran Azerbaycanlı, yani Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Azerbaycan'ı yarıdan kesip hediye etmişti ya İran'a, onu da bize verecek.
Güney Azerbaycan. Peki bizim Güneydoğu'yu kime veriyorlar?
Kendileri orada üs kuruyorlar, Kürdistan. Tabii tabii tabii.
Kürdistan, evet.
Mezopotamya Babil'e dönüyor. Tapınakçıların kökeni Babil'dir.
Şimdi bu iddia önemli bir iddia. Çünkü küresel çetenin, yani bu zengin ailelerin görüntüde içinde olduğu, dünyayı yönettiği çetenin her yüzyılda bir dünyanın haritası değiştirdiği. Çünkü bu haritalar zamanla kendi ihtiyaçlarına karşılık gelmiyor ve kendi ihtiyaçlarına uygun yeni bir dünya dizayn ediyorlar. 1999-2000'de olması bu anlamda manidar. Yeni bir yüzyıl başlıyor.
Benim efendim tam bu noktada ne oldu ama? Bugüne kadar Türk devleti Neokon ve Anglo-Sakson tapınakçı küresel çetenin argümanları İngiltere ve Amerika ile partnerdi, ortaktı, müttefikti. Niçin? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bir zarar vermesinler diye. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekası, devamlılığı onların korumasına bağlıydı. Fakat öyle bir duruma geldik ki bizi korusunlar diye kanatlarının altına sığındıklarımız Türkiye'ye kastedince o noktada Türkiye için deniz bitti ve Türk devleti mecburen kendinden mankul, bölgesel lider, küresel aktör Türkiye olma mecburiyetinden ötürü Türkiye'nin yeni düzenine geçmek zorunda kaldı.
İşte o noktada Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Devleti yolunu onlarla ayırdı. Yapısındaki paralellikleri tasfiye etmek zorundaydı artık. Senaryonun dışına çıkmak zorundaydı. Kendisine çizilmiş senaryonun dışına. Kimle yapacak bunu? Siyasette en sevilen ve tutulan şahsiyet kimse onunla. O günden beri Recep Tayyip Erdoğan'ın desteğindedir bu güç. O günden beri 2007'ye kadar rol yaptılar. İşte Büyük Orta Doğu Projesi Eş Başkanlığı, İsrail'le ortak anlaşmalar falan hikaye. 2007'de darbeyi yediler. Ama Amerika'nın Mart tezkeresiyle Türkiye'de Türkiye'yi işgal etmesine müsaade etmediler. 2007'de muhtırayı yedik ama 2007 Nisan'ı 28 sabahı ne dedi Türkiye hükümeti? Otur oturduğun yerde, sen bana bağlı bir kurumsun, sen kim oluyorsun? Aa, muhtıra yedik ve darbe olmadı ya. Niye? Bizzat Türk Genelkurmay engelledi darbeyi. Dolmabahçe'de Recep Tayyip Erdoğan'la Yaşar Büyükanıt'ın konuştuğu olay budur. Mezara falan da gitmeyecek. Ondan sonra
Bir dakika, onu es geçmeyelim. O çok konuşuldu.
tabii
Yaşar Büyükanıt'la ne konuşuldu? Tekrar söyleyeyim.
Sayın Erdoğan şu şu şartlarda devleti yönetmeliyiz, devam edin, size bir şey yaptırmayacağız, yapamayacağız.
Hangi şartlarda onlar?
Bugünkü Recep Tayyip Erdoğan 2008'den önceki Recep Tayyip Erdoğan'la söylemleri, ifadeleri taban tabana zıttır. Bu evrilmeden bahsediyoruz. Tek devlet, tek millet, tek bayrak, tek vatan söylemleri var mıydı 2008'de? Yoktu. Bugünkü Recep Tayyip Erdoğan, zaten Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsının politikalarına yönelik bütün eleştiriler 2008 öncesine aittir. 2011'de daha korkunç bir şey oldu. FETÖ parlamento istedi Tayyip Erdoğan'dan. Milletvekili listesi dayattı. Reddedilince savaş başladı. IMF'ye sadece faizini öderdik, ana paraya hiç dokunmazdık. Bunu sıfırlamaya kalktınız mı? Darbelenirdiniz.
Gezi olayının başlangıç tarihi IMF'nin borcunun bittiği tarihtir.
Tabii darbelenirdiniz, bu darbe sebebi. Yani şunu demek istiyorsunuz. Ben daha sana haraç maraç ödemiyorum demek istiyorsunuz. Bunu yaptı. Daha önemlisi, bizim bütün silahlarımız NATO'ydu. Silahlarımızın elektrik sisteminde düşman tanımı farklıydı. Nazileri çöküyor. Onun için çıldırdılar. Ve Afrika'nın ve 152 ülkenin oyuyla Birleşmiş Milletler'de Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyesi seçildi Türkiye. Ve o zaman Türkiye'nin devletini arkasına almış Cumhurbaşkanı ne dedi? Ya bunu kim söyleyebilir? Hey dedi, bir dakika ya, dünya deşten büyük ya, ne yapıyorsunuz siz dedi. Kabul etmiyorum sizin kararlarınızı.
Ya Menderes niye öldürülmüştü? Elbette darbeleyecekler. Ve daha bitmedi darbe tehlikesi. Vallahi ben 17 Nisan'a kadar sabah namazından sonra yatıyorum, onu söyleyeyim önce.
Ne bekliyorsunuz tehlike olarak?
Ne efendim? Tehlike olarak mı? Evet. Tekrar yeltenecekler. Gelecekler.
Kaldı mı FETÖ'cüler, askerler?
Kaldı tabii.
Başka kim var yanlarında yine şey yapacak olan?
Yanlarında derken?
Askeri bir darbe teşebbüsü, yeni bir darbe teşebbüsü olan.
Askeri bizim askerler yapmayacak ki zaten.
15 Temmuz'dan farklı bir şey olacak mı?
Onu tabii direkt Cumhurbaşkanı'na saldıracaklar.
15 Temmuz'da da direkt saldırdılar.
Onu işte beceremediler. Hallettik Allah'ın izniyle. Yarım saatte kurtardık. Ama şunu biliyorlar ki Tayyip Erdoğan'ı öldürmedikçe bu meseleyi halledemezler.